Herkese selamlar. Uzunca bir aradan sonra tekrardan bugün video çekmeye niyet etmiştim ve niyetimi şu anda gerçekleştiriyor olabilmekten gerçekten mutluyum. Şimdi hepimizin kafası gerçekten bu koronayla dolu. Bu çok net bir şey. Ben de dostlarımla dediğim zaten bir tek apartmandaki Nil ablamla görüşüyorum. Bir araya geldiğimizde gerçekten o koronanın negatif enerjisine kapılıyoruz ve koronadan bahsediyoruz. Evet, canımız sıkkın çünkü tekrardan rakamlar artmaya başladı. Tekrardan bir şekilde hastanelerin yoğun bakımları dolmaya başladı. Niyetimizi bozmayacağız arkadaşlar. Teslimiyet gerekiyor. Kendimizi koruyacağız. Sosyalleşmeyeceğiz. Daha vakit o vakit değil. Lütfen kimseyle görüşmeyin. Rica ediyorum. Mesafeyi koruyun ve kendinizi koruma altına alın. Bunlar zor zamanlar demek istemiyorum ama tabii ki alışık olmadığımız zamanlar, bu bir şekilde azalacak ve geçecek, hiç merak etmeyin. Kendinize dikkat edin. Bugün yine konum çok keyifli ve çok güzel. Buradan çok güzel bir birlikteliğin de mesajını vermek isterim. Sevgili dostum, çok sevdiğim bir insan, sevgili İlknur Cankeş'le bir kitap sohbeti serisine başlıyoruz. Nisan başında başlatacağız bu projemizi. Kitabımızın adı Dört Anlaşma, Toltek Bilgelik Kitabı. Don Miguel Ruiz'e ait, kendisi yazmış çok uzun yıllar evvel. Gerçekten muhteşem bir kitap. Bugün o kitaptan birinci kısmını birazcık okuyor olacağım size. Kitapta der ki hayatla yaptığımız 4 anlaşma var. Eğer bu kitap okuma serisine, kitap sohbetine katılmak isterseniz bana lütfen DM'den yazın ki kaydınızı yaptırayım. Kayıtla alıyor olacağız. Böyle güzel bir niyet koyduk bakalım. Amacımız kendi ışığımızı sizlerle paylaşmak, kendi bilgeliğimizi sizlerle paylaşmak, sizlerin de içindeki ışığa ulaşabilmek. Dolayısıyla gerçekten keyifli bir süreç olacak. Şimdi birazcık kitaptan, kitabın ilk anlaşması, kullandığın sözcükleri özenle seç. Bunu daha önce başka bir videomda da paylaşmıştım. Ama bugün tekrardan yinelemeye niyet ettim.
İlk anlaşma 4 anlaşmanın en önemlisidir ve aynı zamanda uyulması en zor olan anlaşmadır. Sadece bu anlaşmayla bile dünyadaki cennet denilen varoluş boyutuna ulaşabilirsiniz. Nasıl? Birinci anlaşma kullandığınız sözcüklerde kusursuz olabilmenizdir. Bu çok basit görünüyor, değil mi? Ama çok çok güçlüdür. Neden sözcükleriniz? Sözler sizin, bizim yaratma gücümüzdür arkadaşlar. Sözlerimiz direkt Allah'ımızdan gelen armağandır bize. Yaratıcı gücünüzü sözle ifade edersiniz. Her şeyi söz aracılığı ile gerçek kılarsınız. Hangi dili konuşursanız konuşun, niyetiniz söz aracılığıyla şekil bulur. Rüyalarınız, hissettikleriniz ve gerçekten kim olduğunuz söz ile ifade bulur. Söz sadece bir ses ya da yazı sembolü değildir. Söz bir güçtür. Kendinizi ifade etme ve iletişim kurma gücüdür. Sözle düşünürsünüz. Düşünmekte kullandığınız sözlerle yaşamınızdaki olayları yaratırsınız. Burası gerçekten çok önemli. Şundan bahsediyor. Siz gerçekten hayatınızda ben onu yapamam, ben bunu beceremem, ben bunu halledemem dediğiniz sürece evren bunu çok net bir şekilde böyle algılayıp sizin yapamama gücünüze destek verir. Bu yüzden bir konu hakkında yapamayacağınızı bilseniz bile ağzınızdan çıkan hep evet ben bunu deneyebilirim, ben bunu yapabilirim olmalı. Ya da çok basit, şu anda geliyor aklıma. Ben korona olsam bununla baş edemem. Hayır, iptal. Ben korona geçirsem çok rahat, çok hafif geçiririm. Bunu bile söze dökmek, bedeniniz bu cümleyi duyduğu için Allah korusun bir şekilde korona olursanız evet koronayı gerçekten hafif atlatırsınız.
Arkadaşlar, burada okuduğum gibi sözün gücü çok büyük. O yüzden ağzınızdan hep olumlu cümleler, yapabilirim, halledebilirim, her şeyin üstesinden gelebilirim, bana hep güzellikler gelir, bana hep güzel şeyler gelir, bana hep güzel deneyimler gelir. Hep olumlu şekilde lütfen kullanın. Yani söz gücünüzü, kitap ne diyor? Söz Allah'tan gelir. Allah'ımızdan gelir sözümüz. Cümlelerimiz Allah'ımızdan gelir. Bu yüzden hep olumluyu niyet edeceğiz ve olumluyu söyleyeceğiz. Hep olumluyu konuşacağız. Nisan ayının ilk haftasında kitap sohbetini başlatıyor olacağız. Bu kitabı hem biraz okuyacağız, biraz tartışacağız, biraz konuşacağız. Katılmak isteyen olursa lütfen kayıtla alacağım. DM'den lütfen bana mesaj atın. Ufak bir ücreti olacak. Bu ücretin yarısını ihtiyacı olan vakıflardan birine aktarıyor olacağız. Yoldayız. Hep beraber keyifle, güzellikle akalım. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Buradan sevgilerimi iletiyorum. İyi günler diliyorum. Teşekkürler.